Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapacağız Lina'cığım?
Bugün yine mutfaktayız. Bugün sizlerle fondü yapacağız.
Evet, peki malzemelerimiz neler Lina'cığım? Sayalım mı?
Sayalım. Çilek. <laughs>
Evet, biraz çileğimiz var.
Biraz Muz.
Başka? Bir tane muzumuz var.
Bir tane çikolatamız.
Evet, bu ne çikolatası Lina?
Bitter.
Bitter çikolatası var. Bir sıcak suyumuz var. Sıcak suyumuzun içerisine ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Çikolatalarımızı dilimleyip koyacağız. Bir de bizim neyimiz var? Fondü setimiz var.
Fondü setimiz.
Ama böyle bir setiniz yoksa da porselen kaseyle yapabilirsiniz, değil mi Lina'cığım? Biz olduğu için bununla yapıyoruz şu anda. Peki, bir de şöyle fondü setimizin içerisinde bir de mumumuz var ki çikolatamızı hep sıcak tutması için. Evet, o zaman şimdi ne yapalım?
Fondü yapalım.
Evet, başlayalım.
Şimdi burayı şöyle tamamen açalım. Bakın çikolatamız burada. <laughs> Şunu da koyalım şuraya. Şimdi bunu ayrıltalım.
<laughs> Tamam.
Koyalım, koyalım.
Çikolatalarımız tamam. O zaman onu bu sıcak suyun içerisine koyalım. Evet arkadaşlar, sıcak suyla tek başımıza uğraşmıyoruz. Yanımızda bir büyüğümüz olsun. Evet, şimdi meyve doğrayalım mı? Ne yapıyoruz?
Muzumuzu ekliyoruz. Arkadaşlar biz çilekli muzlarımızı keserken çekmeyi unutmuşuz.
Evet, o yüzden de muzlarımızı doğramış bulunduk. Şimdi çileklerden devam edebiliriz.
Hadi bakalım. Tıt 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 tıt. Ortadan kesiyorum.
Elimize dikkat ediyoruz yine.
Uy.
Biraz kenarından tut.
Hop. Kestim.
Evet.
Şimdi bunu ayrıltalım. Hoppa. Of, çileğin içi koyalım.
Evet.
Hoppa. Şöyle koyayım. Şu büyük çileğimizi keselim. Kesiyorum. Keseceğim.
Ters tutuyorsun. <laughs> Evet.
Böyle mi tutacağım? Kestim. Tamam, şimdi çileğimizi ayrıltalım elimle. Şöyle koyayım. Şimdi de şu bütün olandan başlayalım. İşte bununla başladık. Yuvarlak bir çilek bulduk.
İçi de çok güzel. Bakın. Şimdi de koyalım.
Suya koyduğumuz çikolatamız.
Çikolatamız. Çikolata sosu sanki yapıyoruz.
Aynen öyle. Çikolatayı benmari usulü eritiyoruz.
Ben var mı?
Benmari.
Ben var.
Evet.
Arkadaşlar bunu göstereyim.
Göster bakalım.
Arkadaşlar bu nasıl olmuş sizce?
<laughs> Bayağı yorumlara mı yazsınlar?
Yorumlara yazın. Ya, dedi.
<laughs> Peki. Eridi mi Lina'cığım?
Eridi.
Şimdi
Şimdi
buradaki mumumuzu yakacağız. Tabii bu işlemi de tek başınıza yapmıyorsunuz arkadaşlar. Muhakkak yanınızda bir büyük oluyor.
ne güzel.
Evet. Bunu bunun içerisine bırakıyoruz. Bu burada yanarak ısıtmaya devam edecek. Şimdi
Dırın dırın.
eriyen çikolatamızı da bunun içerisinden alıyoruz.
Ya.
Lina'cığım, bunu sen koymak ister misin fondünün üstüne?
Fondü şu.
Evet. Evet.
Bakın arkadaşlar fondümüz bitti. Ta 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 ta. Sonraki. Tamam.
Bence çok güzel oldu.
Şimdi bir tadına bakalım. Önce çileğimizi alayım.
Şöyle batıralım çikolatamıza da. Oo.
Ben de baktım çileğimi. Ah, çileğim orada kaldı.
<laughs>
Gel, gel. Mis gibi olmadı mı?
Ay çok güzel oldu. O zaman deneyenlere şimdiden ne olsun?
Ne olsun?
Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Bay bay arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar, görüşürüz.